Sevgili seyirciler, tekrardan iyi akşamlar dileklerimizi sunuyoruz. Yine karşınızdayız. Bakın, biraz önce arkadaşlarla konuştum. Gerçekten, hakikaten, yani söylenebilecek, bunu sizi inandırmak adına ne varsa hepsini söylemiş olarak kabul edin. Müthiş bir ilgi var şu anda elektrikli battaniyeye. Herkes battaniyeyi sorduğu için biz bir kez daha geldik. Fabrikamızda konuştuk sevgili seyirciler, bir 100 tane daha getirdik. Bakın, yetişen bu akşam bu elektrikli battaniyeyi çok cazip bir fiyata, şok kampanyayla alacak, gidecek. Alacak, gidecek. Yetişen alacak sevgili seyirciler. 100 kişi, sakın kaçırmayın. Madem siz istediniz, siz istediniz biz geldik. Siz istediniz biz geldik efendim. Evet, elektrikli battaniye deyince biraz durup düşünmemiz lazım. Artık insanlar, milletimiz bıktı sevgili seyirciler. Öyle ne düğü belirsiz. Hani o hep Çin malı diyoruz ama hakikaten de bütün kötü şeyler de onlardan çıkıyor maalesef. Hani iyileri de varsa da bilemeyiz ama genellikle Çin malı dediler mi insanlar bir durup düşünüyor. Onun için biz de hep oradan örnek veriyoruz. Yani bizim onlarla hiçbir zaman ilgimizin, alakamızın olmadığını, tamamen Türk yapımı olduğunu, bizim ülkemizde üretildiğini ve bakın 2 yılken garantisi, bakın ekranda görüyorsunuz. 2 yılken garantisi, firma kendisine o kadar çok güvendi ki o garantiyi bile 3 yıla çıkartarak sizlere sunmuş olduğumuz bir elektrikli battaniye. Bugün piyasada satılan çeşitli elektrikli battaniyeler var. Alıyorsunuz, zaman zaman, yani hatta çok kısa bir süre içerisinde ne olacağı belli olmuyor. Çoğunda bazen garanti bile olmuyor. Abla, abi işte bu fiyatı aldım bu kadar diyorlar. Biz 3 yıl garanti veriyoruz. Bir de o ne diyor belirsiz battaniyeleri aldığınız fiyattan bile ucuza bir aldığınızda al kardeşim ikincisi de bizden size hediye diyerek 69 Türk lirasına 2 adet elektrikli battaniye gönderiyoruz. Hem de sevgili seyirciler, hani şimdi çok keyifliyim, söylemekten de gurur duyuyorum. Hem de bir alana bir bedava, hem de sıcaklığını yarım saat prize takılı bırakıyorsunuz, fişini çektikten sonra sıcaklığını 8 saat 9 saat boyunca da muhafaza eden bir elektrikli battaniyeden bahsediyoruz. İftiharla ve gururla söylüyorum. Bakın altta telefon numaramız yazıyor. 0212 233 36 36 0212 233 36 36'yı arıyorsunuz. Kargosu, KDV'si, ÖTV'si her şey içinde 69 TL ödüyorsunuz. İkincisini de biz size hediye olarak veriyoruz. İnsan bazen acaba yanlış mı duydum?
Bunda bir iş var mı diye düşünebilirsiniz. Yanlış duymadınız efendim. Doğru duydunuz ve bu tamamen, tamamen bir hizmet sevgili seyirciler. Bakın kanalımızın şu anda en çok rağbet gören ürünlerinden bir tanesi olduğu için şartları sonuna kadar zorluyoruz ve bu elektrikli battaniyeden bu akşam şu anda arayan ilk 100 kişiye yine 69 TL'ye bir alana bir bedava kampanyasıyla göndereceğiz. Şimdi elektrikli battaniye deyince hani hep fiyatı şok kampanyasının dışında ne özellikleri var? Vaktimiz var sevgili seyirciler. Şimdi size tane tane onları da anlatmak istiyorum. Bakın öncelikle bir elektrikli battaniye düşünün. Mutlaka görmüşsünüzdür. Hep sorduğumuzda ben çocukluğumda çok kullandım derlerdi. Ben de zamanında çocukluğumda kullanmıştım. Şöyle incecik, tığ gibi elektrikli battaniyelerdi. Çok korkardık sevgili seyirciler kullanmak açısından. Acaba bir şey, bir dert olur mu? Bir sıkıntı başımıza gelir mi? Hatta annemiz babamız aman sakın fiş takılıyken uyuma derlerdi. Çek fişini derlerdi, uyarırlardı bizi. Bu elektrikli battaniyede artık bu sıkıntıları, sorunları ortadan tamamen kaldırdık sevgili seyirciler. İsterse fişi 24 saat takılı kalsın, hiç önemli değil. Fakat biz öyle bir elektrikli battaniye getirdik ki bir kere emniyet tertibatı dört dörtlük düşünülmüş. Onun dışında şöyle içi açalım. Bakın şöyle bir göstermek istiyorum. Şöyle yayalım şuraya. Sevgili seyirciler, öncelikle elektrikli battaniyemiz kalındır. Öyle incecik kağıt gibi, tığ gibi değil. Kalın. İç kısmı termo ısılı olduğu için ve keçe tipi malzemeden yapıldığı için sıcaklığı muhafaza etme özelliği var. Bakın burada gayet de uzun bir kablosu var. Siz battaniyeyi görüyorsunuz şu anda. Bakın gayet güzel, yumuşacık ve gayet de uzun da bir kablosu var. Hani bazı elektrikli battaniyelerin ki kısa olur. Prize takıyorsunuz sevgili seyirciler. Bakın şöyle gösterelim. Uzun da bir kablosu var. Prize taktıktan sonra 30 dakika sonra prizden çekiyorsunuz. İnanın ki hani Allah sizi inandırsın derler ya sevgili seyirciler. O kadar kesin konuşuyoruz. 8-9 saat boyunca 30 dakikalık prizde takma süresinden sonra 8-9 saat boyunca o sıcaklığını muhafaza ediyor. Ve siz zaten bir daha bunu o 8-9 saat boyunca prize takma ihtiyacı hissetmiyorsunuz. Ama şimdi bakın, madem emniyet tertibatı dört dörtlük her şey düşünülmüş. Siz 30 dakika sonra kapattınız. Sıcacık yatağınıza kuruldunuz. Oh, uyuyorsunuz. Hani o önceki devirlerde elektrikli battaniye kullanmadığımız zamanlarda yatağımız soğuk olduğunda iki elimizi şöyle yapar, bacaklarımızın arasına sıkıştırır, ısınmaya çalışırdık. Çok da zorlanırdık böyle 3-5 dakika. Artık o devirleri bitirdik sevgili seyirciler. 30 dakika sonra isterseniz fişini prizden çıkartmayabilirsiniz. Bakın şöyle gösterelim.
Kameramızın alacağı şekilde şurada anahtarı var. İki kademeli bir anahtarı var. Bakın şöyle 1 2. Kapatıyoruz, açıyoruz. Aç kapa, aç kapa. 1 2. Ilık ve sıcak ayarı var. Siz buradan bu anahtardan sıfır konumuna getirip 30 dakika sonra elektrikli battaniyenizi kapatabilirsiniz. Ama isterseniz ben ille bende takıntıdır kardeşim, ben mutlaka prizden çekeceğim, ben takılı bir şey varken işte prize yatağımda asla uyumam diyorsanız yine çıkartın, orası size kalmış. Ama çıkartmasanız bile herhangi bir problem olmadan gönül rahatlığıyla uyuyabilirsiniz. Ha, uzun saat uyuyacaksınız. 8 saat değil de 15 saat yatacaksınız. Bazı seyircilerimiz var, 48 saat, 35 saat çalışan insanlar oluyor. Gözüne uyku girmemiş insanlar oluyor. Uzun saatler yatıyorlar. O zaman 8 saat, 9 saat sonra sıcaklık bitti, tükendi de, yani elektrikli battaniye soğuduğunda zaten hani fişi prize takılıysa buradan bir konumuna şöyle getirip ılık modunda tekrar ısıtabilirsiniz. İsterseniz ikinci moda getirip sıcak modunda yine bir 30 dakika ısıtıp 8 saatlik bir yine kapattıktan sonra 8 saatlik bir sıcaklık kazanmış olursunuz. Yani bu elektrikli battaniye sevgili seyirciler elektrik tüketiminde gerçekten çok cimri. Yani her evde bulunması gereken çok ucuza, çok cazip bir fiyata hem kaliteli hem Türk malı hem de 3 yıl garantili bu elektrikli battaniyeyi bugün her evde mutlaka bir tane olması gerektiğini düşünüyoruz. Aslında Türkiye'de her evde bir tane olmalı. Biz bu ürünü bugün sipariş eden ilk 100 kişiye 0212 233 36 36'yı arayan ilk 100 kişiye İstanbul, Ankara, İzmir, Diyarbakır, Bursa ne demişler? Edirne'den Kars'a, Sinop'tan Antalya'ya fark etmez. Her yere kargo, KDV, ÖTV her şey bizden. İster şehir içinde olun, isterseniz dağın başında olun. İnsan gidebilen her yere biz bu elektrikli battaniyeyi ayağınıza kadar ulaştıracağız sevgili seyirciler. 69 TL'nin de dışında hiçbir para ödemeyeceksiniz. Ve bir alanında bir bedava olduğu için siz bir taneyi aldığınızda biz size ikincisini zaten hediye olarak vereceğiz ve artık bu elektrikli battaniyenin girdiği evlerde yataklar sıcacık olacak. Ben buradan şunu da söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki doğalgaz faturaları artık cep yakıyor. Her ne kadar işte zam olmadı deseler de, şu deseler de, bu deseler de hani o havalar soğuduğunda biraz daha fazla ısıtmak amaçlı yaktığımızda faturalarımız yükselmeye, kabarmaya başlıyor. Niye biz devlete boşu boşuna para ödeyelim sevgili seyirciler? Akşam belli bir saatten sonra ben mesela şahsen televizyonumu gece yatakta battaniyemin, yorganımın altında yatarak seyretmeyi çok seviyorum. Yastığımı koyuyorum, yükseltimi ayarlıyorum. Yemeğimi de yemişsem orada bir iki saat takılıyorum. Ama bazen yatak soğuk olursa hani o ısıtma derdi şusu busu insanlar üşeniyor. Koyarım bu elektrikli battaniyeyi 30 dakikada prizde bırakırım. 30 dakika sonra kapatırım sevgili seyirciler. Sıcacık yatağımda o ne doğalgaz açmışım ne soba açmışım odayı ısıtmak için. Hiç bu dertlere gerek kalmadan sıcacık yatağımda otururum. Hatta bir alana bir bedava olduğu için ikincisini de diğer odaya koyarım. 138 TL'ye de 4 tane alabiliyorsunuz. Bakın 69 TL'ye 2 tane olunca 138 TL'ye de normalde piyasada Bakın piyasada bir tanesi 138 TL iken biz bugün 138 TL ödeyene 4 adet gönderiyoruz. 4 tane ayrı odanıza bunu bölüyorsunuz. Birinde kendiniz yattınız. Birinde çocuğunuza verdiniz. Birinde misafirine verdiniz. Aa, bir tane de yedek bile kaldı. Bakın bundan daha cazip fiyata böyle uygun bir ürünü başka hiçbir yerde bulamazsınız. Herkes onun için diyoruz ya, evinde bulunması gerekiyor. Yani yazlıklarda bile aslında bulunması gerekiyor. Yaz akşamları olur, serin bir akşam olur. Tak 30 dakika prize, sıcacık yatağında keyifle otur, uyu, artık orası sana kalmış. Neticede sevgili seyirciler 69 TL'ye hiçbir yerde bulamayacağınız bu kaliteli elektrikli battaniye, bakın kaliteli, komple kaliteli malzemeden yapılmış olan bu elektrikli battaniyeyi bu akşam arayan ilk 100 kişiye göndereceğiz. 0212 233 36 36 0212 233 36 36. Altta telefon numaramız yazıyor. Fiyatımız da yazıyor. 69 TL, yanlış görmeyin bakın. Yanlış da duymayın. Bir alana bir bedava kampanyasıyla iki tane göndereceğiz sevgili seyirciler. Şimdi gelelim biraz da bunun hani mali boyutuna, elektrik tüketimiyle ilgili. Şimdi evlerimizde bundan 3-5 sene önce neydi? 100 wattlık ampuller kullanırdık. Hatta bunun 70'li olurdu, 60'lı olurdu ama herkes 100 wattlık kullanırdı ki aydınlık daha güzel olsun diye. Şimdi yine kullananlar var ama daha çok o beyaz tasarruflu ampuller şu anda revaçta olduğu için yine vazgeçemeyenler var. O 100 wattlık ampulleri kullanmaya devam ediyorlar. Benim de evimde mutlaka kullanıyorum. Hani ben de vazgeçemedim şu ana kadar. Onu da söyleyeyim sevgili seyirciler. Şimdi niye söyledim bunu? 100 wattlık bir ampulün harcadığı elektrik tüketiminden bile daha düşük bir elektrik tüketimi var. Bu elektrikli battaniyenin sevgili seyirciler, hem de düşünün bakın çift kişilik 120'ye 160 ebadında çift kişilik olan bu elektrikli battaniyemizin bir ampulden bile düşük elektrik sarfiyatı var. 88 watt sevgili seyirciler. Şimdi bunu da bir hesaba vuralım. Yıl 365 gün. Her gün, haftanın her günü 30 dakika prize takıyoruz. Isıtıyoruz, sonra 30 dakika sonra kapatıyoruz. Bir yıl boyunca düzenli olarak bu şekilde kullandığınızda yapılan araştırmalar, bunun araştırmaları yapıldı. Biz bunu laf olsun, hani cazip olsun diye değil sevgili seyirciler. Doğruları burada söylüyoruz. Bir yıl boyunca size ödeteceği elektrik parası bu elektrikli battaniyenin 10 Türk lirası. Bakın 10 Türk lirası. 69 TL'ye alacaksınız. Bir alana bir bedava iki tane göndereceğiz. Yetmedi. Üstüne üstlük öyle de elektrik tüketiminde cimri ki bir yıl boyunca ödeyeceğiniz elektrik parası sadece ve sadece 10 Türk lirası. Şaka gibi sevgili seyirciler. Şimdi bakın elektrikli battaniyeyi aldınız. Tüketim düşük. Ama şimdi başka özelliklerini de sizlere bununla birlikte söylememiz gerekiyor. Öyle bitmedi anlat anlat. Elektrikli battaniyenin özelliklerini anlat anlat bitmiyor sevgili seyirciler. Hazır kameramız gösterirken bakın bu kısmını görüyorsunuz. Nevresim tipi bir kumaşla kaplı. İç kısmı keçe tipi malzemeden yapıldığı için ve termo ısılı olduğu için sıcaklığı 8-9 saat boyunca tutuyor, bırakmıyor.
Ve dış kısmı bu bölümünün için söylüyorum. Nevresim tipi kumaşla kaplı sevgili seyirciler. Burası şu gördüğünüz yerde yünle kaplı. Bu demek oluyor ki bu elektrikli battaniyenizi iki yönlü olarak kullanabilirsiniz. Yatağınızı sereceksiniz. Bugünkü psikolojik durumunuz sevgili seyirciler bu rengi beğendi. Arkadaş ben bunu bu rengini yaymak istiyorum diyorsunuz. Bu yatağınıza bu rengini seriyorsunuz. 3 gün 5 gün sonra hani ne demişler? Tedbirli mekanda ferahlık vardır sevgili seyirciler. Değiştirmek istediniz. Hemen çıkar kaldırıyorsunuz. Bu sefer bu yönünü de serebiliyorsunuz. İki yönlü olarak yatağınıza seriyorsunuz. Diğer ikincisi size bedava olarak gönderdiğimiz, hediye olarak gönderdiğimiz elektrikli battaniyemizin de iki ayrı rengi olduğu için siz 69 TL'ye iki tane elektrikli battaniye alıyorsunuz. Bir de 4 ayrı rengi olduğu için sanki 4 tane almış gibi oluyorsunuz. 138 TL verip de 4 adet aldığınızda bakın 138 liraya 4 tane alabiliyorsunuz. Aldığınızda onların da her biri ayrı ayrı renkli olduğu için sanki 8 ayrı elektrikli battaniye evinize girmiş gibi oluyor. Ben bile şahsen sevgili seyirciler evime böyle bir 15-20 tane stok edesim geliyor. Bu ürün Türkiye'de şu anda bizim halkımız tarafından gerçekten çok büyük ilgi gören bir ürün. Herkes alıyor. Kaliteli bir ürün. Bakın altta da yazıyor. 3 yılda garantisi olan bir ürün. Genellikle bazı ürünler, hatta pek çok ürünlere baktığınızda hep 2 yıl garantisi vardır. Bunda 1 değil, 2 değil, tam tamına 3 yıl garantisiyle geliyor. Şimdi mal fiyat da 69 TL olunca buyur kardeşim batan geminin malları misali burada sizlere anlatıyoruz. Burada amacımız nedir sevgili seyirciler? Bu da çok önemli. Şimdi biz sizlerden sürekli telefonlar geliyor. Bazen stoklarımızda kalmıyor. Çağrı merkezindeki arkadaşlarımız tanıtımları takip etmelerinizi size söylüyorlar. Biz de fabrikayla konuşuyoruz. Diyorlar ki 100 tane göndereceğiz veya 150 tane. Sürekli çalışıyorlar bize bu ürünü yetiştirmek için. Normalde 138 TL'ye dükkanlarda dışarıda bulabileceğiniz bu battaniyeyi satan dükkanlar bir günde 5 tane 10 tane satarken biz gün geliyor ki bir günde 300-400 tane satıyoruz. O zaman burada sürüm çok önemli sevgili seyirciler. Biz az satıp, bakın az satıp çok kazanmak yerine biraz daha fiyatta, yani biraz oldukça indirim yapıp daha fazla ürünü sizlerle buluşturarak sürümden kazanmak peşindeyiz. Bizim derdimiz bu sevgili seyirciler. Dükkanlar 3 tane 5 tane satıyorlar. Tanesini 138 TL'den gönderiyorlar. Biz 69 TL'ye bir alana bir bedava kampanyasıyla gönderiyoruz. Ama ne yapıyoruz? Sürümden kazanıyoruz. Tanıtımımızın herhalde sonuna gelmişiz. Doğru mudur? 0212 233 36 36'yı arayan ilk 100 kişiye sadece 69 TL kargo, kurye, KDV, ÖTV her şey dahil. İyi akşamlar, hayırlı uğurlu olsun efendim.